Evet arkadaşlar. Yine aynı gün çektim. Size bir sürprizim vardı. Ve sürprizimin ne olduğunu bile söylemedim. Evet, bu videoda 45 ile 46. sayfaları yapacağız. Ben hemen kapıyı kapatayım. Siz de o sırada aşağıdan kanala abone olup videoya like atın. Bu arada dışarıdan bir ses geldiğini duymuşsunuzdur. İşte siz o sesi algılamayın. Aşağıdaki grafik bir fırında gün içinde satılan ürünlerden kazanılan ücreti göstermektedir. Aşağıdaki soruları yukarıdaki grafiğe göre cevaplandırınız. Mesela ekmek 400, yok 4000 yazdım. Simit 250, poğaça 200, tatlı 150, kurabiye 100. Gün içinde en çok satılan ürün hangisidir? Ekmektir yazalım. Gün içinde en az satılan ürün hangisidir? Kurabiyedir. Evet yazalım. En az ve en çok satılan ürün toplamı kaç TL'dir? 500 TL'dir. 500 TL'dir. Gün içinde satılan ürünlerin toplamı kaç TL'dir? İşte burası en zor alanı. Şimdi 150, şimdi onluğu 5 olanlara bakalım. 250, 150 simitle tatlı toplamı ise zaten bellidir, 400. Ve bunları da topladık mı 800. 1000, 1100 TL'dir. Yani o fırın bir günde toplamda 1100 TL kazanmış. Video devam ediyor. Ekmek ile poğaçadan elde edilen gelirin farkı kaç TL'dir? Ekmek ile poğaçadan elde edilen. Dur şurası. Ekmek ile poğaçadan elde edilen gelirin farkı. Ekmek ile poğaça. Evet. Topla. Evet. 200 TL. Yani poğaça 200 TL. Poğaçanın aynı fiyatı. 200 TL'dir. Evet, geçiyoruz. Bu arada ben önceki videomu da çekmeden önce ben bakmıştım zaten Türkçe testi.
Gelecek sıradaki ödevlere bakıyordum da. Neyse. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplayalım. Yaşlı kadını elinde çiçeklerle görünce çok sevindi. Yaşlı kadının elinde çiçekler görünce çok sevindi. Yukarıdaki cümlede hangi kelimeden sonra virgül koysak anlam karışıklığını ortadan çıkarmış oluruz? Yaşlı kadını elinde çiçeklerle görünce çok sevindi. Görünce de yok. Hangi kelimeden çok? He. Yaştan önce virgül koyacak değiliz sonuçta. C yaşlı değil. A. Yaşlı kadını elinde çiçeklerle görünce çok sevindi. Bu da hiç olmadı. Yaşlı kadını elinde çiçeklerle görünce çok sevindi. Yaşlı kadını çiçeklerle görünce çok sevindi. Bence B daha iyiydi. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde hayal ürünü bir ifade yoktur? Eylül sihirli düdüğü çalınca geçici olarak herkesin kulakları sağır oldu. Yani sihirli bir düdük olduğu için bu yanlış. Yani hayal. Uzun süre gürültülü ortamda çalışan kişilerin kulakları zamanla sağır olur. İşte bu gerçek. Çok üşüyen Ahmet ısınmak için güneşten yardım istedi. Hayır. Peri deyince zaten gerçek hayatta peri yoktur. Yani. Peri deyince direkt çarpı ve cevap B. Aşağıdaki seçeneklerden hangisinde virgülün kullanım alanı verilmemiştir? Bakın. Verilmiştir değil. Yorumlara bununla ilgili bir şey yazdığınızı görmeyeyim ha. Verilmemiştir. Sayıların yazılışında kesirleri ayırmak için konur. Sayıların yazılışı kesirleri, tamam, bunda verildi. Kitap için kullanılan sözlerden sonra konulur. Bunda da verildi. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konur. Ona sanki değil. Bu noktalı virgül herhalde. Tarihlerin yazılışında gün, ay ve yılı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için kullanılır. Tarihlerin Ha, evet. Aa, o zaman C doğru. C doğru işte. Cevap D.
Aşağıdaki soruları tabloya göre cevaplandıralım. Yani 6 soru var. 4, 4, 5 ve 6. sorular bu tabloya göre. En çok sevilen kurs aşağıdakilerden hangisidir? Satranç kursu 78 kişi seviyormuş. En az sevilen kurs aşağıdakilerden hangisidir? Piyano kursu 32 kişi seviyormuş. Tabloya göre kursa giden toplam kaç öğrenci vardır? Hadi toplayalım. Çok zor değildir. Benim tatile gitmem lazım ama kamerayı geçen short videomuzda bir büyüğümden yardım almıştım. İşte. O zaman yok, neyse burada toplarım ben. 50 önce onluklar. Tabii ki de topluyoruz. Önce birlikler 8, 10, 18 ve 23. 2, 7 artı 2, 2, 9 artı B, 5, 15, 18, 10, 18 artı 8, 25, 5, 29. Cevap 293 çıktı ama. İşte bir tane şık işaretlemem lazım. Neyse onu da video dışında yaparım. Ve bu videodan bu kadar olsun. Part 9'u çektik. Ve onun gelmesi, part 10'un gelmesi için bu videoya like atın. Kanala abone olun. Ve bildirimlerinizi açın. Sonraki videoya kadar hoşça kalın.